E, Cumartesi gecesi sabah e, dört gibi içeri girmişler. Güvenlik kamerasından öyle belli oldu. Bize de ertesi günü on bir gibi haber geldi. Yan esnaf dükkanı açtığında kapıyı açık görmüşler. Öyle bilgimiz oldu. Apar topar geldik. E, her yer dağılmış vaziyetteydi. Laptop yerinde yoktu. E, camımız kırılmıştı. Kapımız e, zarar görmüştü. E, mutfak dahil her yeri alt üst etmişlerdi.
Neler almışlar buradan?
E, laptop çalınmış. E, S M A hastası bir bebeğimiz vardı. Onun şurada duran kumbarası vardı. Onu almışlar. E, bir de çekmecede bozuk paralar falan vardı. Onları götürmüşler. Yani laptop e, hani daha pahalı bir şey. Sonuçta benim e, her şeyim onun içinde. İnanın ona o kadar üzülmedim. Çünkü onu çalabilecek kadar vicdansız oldukları beni en çok o etkiledi. Çünkü bir bebeğin hayatı e, bağlı. Belki onunla ufacık bir destek olacağız e, bebeğe. Hani onu alabilecek olmaları ve kamerada onun görünmesi beni çok etkiledi. Hani vicdansızlığın bu kadarı olmaz diyoruz. Şikayetçi olduk. E, iki kişilerdi, kapşonlu, e, yani yaklaşık yirmi yaşlarında falan. E, kapşonlu ve maskeleri de takıktı. İki kişi girip iki kişi çıkıyorlar zaten. E, on dakika falan duruyorlar dükkanda. E, on dakika durduktan sonra da tekrar e, girmişler. Bir beş dakika daha oyalanıp tekrar çıkmışlar. Tornavidayla açmışlar. E, polis memurları aracılığıyla. Açarken de e, camı biraz zarar vermişler. E, buradan direkt e, şurada benim sepetlerim duruyor. Şurada bir çizgi var. Oradan giriyorlar. Direkt arkadan başlıyorlar. E, zaten telefonda fenerle açık. Fenerle buralara bakıyorlar. Hani alabilecekleri bir şey var mı diye büyük ihtimal. Laptopu görüyorlar. Direkt oraya odaklı. Bir de arkadaki çekmeceden kurcalanmış.